Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf coğrafya ders kitabı sayfa yüz kırk yedideki etkinliği yapacağız arkadaşlar. Türkiye'de nüfusun dağılışıyla alakalı bir etkinlik. üç tane soru verilmiş. İşte aşağıdaki soruları Türkiye nüfus dağılış haritası ile kare kodla verilen haritalardan yararlanarak cevaplayınız demiş arkadaşlar. Birinci soruya bakıyorum hemen. Türkiye'de nüfusun seyrek ve yoğun olduğu alanları belirleyiniz. Bu durumun nedenlerini yazınız demiş arkadaşlar. Yoğun nüfuslu alanlar ve seyrek nüfuslu alanları yazmamızı istiyor bizden ve nedenlerini. Haritaya baktığımız zaman arkadaşlar işte Marmara bölgesinde, kıyı Ege'de, Adana bölümü, büyük şehirler, Karadeniz kıyı kesimi, Güneydoğu Anadolu bölgesi biraz daha renk kırmızımsı arkadaşlar. Nüfus buralarda daha yoğun demek ki. Şöyle diyebiliriz, yoğun nüfuslu alanlar için Marmara bölgesi, kıyı Ege, Akdeniz kıyı kesimi, Doğu Karadeniz kıyı kesimleri, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve büyük şehirler, işte İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirler, Bursa, Adana gibi şehirler daha yoğun nüfuslu. Bu alanlarda sanayi, ticaret, tarım, turizm ve ulaşım fonksiyonunun geliş, gelişmiş olması nüfusun yoğun olmasında etkili olmuş arkadaşlar. Bu şekilde yeterli olur zannedersem. Seyrek nüfuslu alanlara bakarsak arkadaşlar, işte Doğu Anadolu bölgesi, Karadeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun bazı kesimleri ki büyük kesimi zaten iç kısımlar ve İç Ege arkadaşlar. Yani özellikle iç kesimler dikkat ederseniz daha seyrek nüfuslu yerler. Bu neden böyle peki burası? Nedenleri iklim, işte iklimin belki ılıman olmaması, biraz daha sert iklim olması iç bölgelerde, yer şekilleri, sanayi, ticaret ve benzeri ekonomik faaliyetlerin yetersiz olması buralarda nüfusun seyrek olmasına sebep olmuştur arkadaşlar. Yani iç kesimlerde e, iklim başta olmak üzere doğal faktörlerden belki yer şekilleri ve beşeri faktörler, işte sanayi, ticaret, turizm gibi faaliyetlerin yetersiz olmasından dolayı seyrek olmuş buralar arkadaşlar. Bu soruya bu kadar yeterli. İkinci soruya bakarsak arkadaşlar demiş ki kıyı bölgelerinde nüfus yoğunluğunun fazla olmasını etkileyen faktörleri açıklayınız. Arkadaşlar az önce de söyledim zaten birinci soruda, kıyı bölgelerindeki uygun iklim şartları, işte sanayi, ticaret, turizm, ulaşım, balıkçılık gibi faaliyetler nüfusun yoğun olmasını sağlamış arkadaşlar. İklim biraz daha uygun. İşte bunun yanında tabii ki sadece iklimin uygun olması yetmiyor. Ama iklimin uygun olmasıyla beraber diğer faaliyetler de kolay yapılıyor. Mesela sanayi, ticaret, turizm, işte kıyı turizmi olabilir. Ee, ulaşım, hem deniz ulaşımı, liman, yani gemi taşımacılığı önemli arkadaşlar ticarette. Balıkçılık belki ekstra bir ekonomik faaliyet. Bu faaliyetler kıyı bölgelerinde nüfusun daha yoğun olmasını sağlamış arkadaşlar. Evet.
Üçüncü ve son soru arkadaşlar. Yaşadığınız yerdeki nüfus yoğunluğunu belirleyen coğrafi faktörleri, faktörleri analiz ediniz demiş arkadaşlar. Yaşadığınız yerler demiş arkadaşlar. Tabii ki burada herkese göre farklı bir cevap olabilir. Ee, ben örnek olarak İzmir'den bahsedeceğim arkadaşlar. İzmir'de nüfus yoğunluğu fazladır. Bunun en önemli nedenleri sanayi, ticaret, ulaşımın gelişmiş olması, sanayi, ticaret ve ulaşımın gelişmiş olması. Tabii ki başta iklim arkadaşlar, uygun iklim koşulları, özür dilerim bunu da söylemek lazım. İklimin uygun olması, e, turizm fonksiyonu, eğitim fonksiyonu gibi fonksiyonların gelişmişliği, sağlık hizmetleri ve sosyal imkanların fazla olması, tüm bunlar arkadaşlar İzmir'de nüfus yoğunluğunu arttırmış. Yani e, ülkede bir cazibe merkezi haline gelmiş, göç alan bir şehir haline gelmiş İzmir. Bundan dolayı İzmir'in nüfusu yoğun olmuş, yoğunluğu artmış arkadaşlar. İklim, e, sanayi, ticaret, ulaşım, turizm, eğitim, sağlık, sosyal imkanların fazlalığı arkadaşlar İzmir'i geliştirmiş. Bundan dolayı nüfusu yoğun bir şehir arkadaşlar. Bu kadar yeterli herhalde bu cevabı da. Tabii ki sizler dediğim gibi farklı şehirlerde yaşıyorsanız kendinize göre doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Başarılar dilerim. Yardımcı olmaya çalışırım yorumlardan yazarsanız eğer arkadaşlar. Evet, sayfa yüz kırk yedideki etkinlik bu şekilde arkadaşlar. Ee, takıldığınız yer olursa dediğim gibi yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Anında cevap veremeyebilirim. Ee, müsait olduğum zaman cevaplarım arkadaşlar. Derslerinizde başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.